Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber OMG LOL Sürprise açacağız. Arkadaşlar ilk olarak çevresini inceleyelim. Tam tamına 20 sürpriz varmış ve adı Downtown Baby'ymiş. Burada da I am so fashionable doll, yani ben çok tarz bir kızım yazıyor. Burada adı Downtown B.B yazıyor. Ve burada da serinin bebekleri DJ, Tatlı Kız ve Downtown B.B. Yani bu yan, ay pardon arkadaşlar, bu yanında da minik kız kardeşi. Arkadaşlar burası neden böyle oldu? Minik kız kardeşi var. Bakın çok tatlı. Ama arkadaşlar üstü kareli de altı böyle leopar desenli olması birazcık hoş değil. Şimdi açıyorum arkadaşlar. Daradaram. Arkadaşlar çok güzel. Bakın. Aa, arkadaşlar çıktı. Neyse böyle inceleyebiliriz. Burada bebeğimiz var. Çok güzel. Burada da tamı tamına 20 sürpriz olduğu yazıyor. Bebek harikaymış arkadaşlar. Yalnız pantolonu kemerliymiş arkadaşlar. Bakın kemeri var. Büyük bir ihtimal kemeri gerçek. Bence zor giyiliyor. Neyse arkadaşlar bunu böyle koydum. Ve bunu çekiyorum. Arkadaşlar nedense hepsi devrildi. Neyse bebeğe buraya koydum. Ve arkadaşlar sürprizleri açalım. Burada ne var arkadaşlar? Bu dışına bakalım. Burada büyük bir ihtimal şey var. Ayakkabıları. Burada LOL OMG yazıyor. Altı siyah, üstü böyle gümüş renkli güzel bir kutu. Açalım. Arkadaşlar böyle asker forması rengi gibi, ay deseni gibi böyle kırmızı bir kağıt parçası. Ve ayakkabıları arkadaşlar çok güzel. Biri siyah, biri beyaz. Arkaları böyle kırmızı. Böyle kolay giyilen güzel plastik ayakkabılar. Bunu buraya koydum. Şimdi arkadaşlar burada da birkaç tane şey var, süs. Arkadaşlar dışını yani burada da LOL OMG yazıyor. Hem kutu kırmızı hem de yazı kırmızı olduğu için fazla gözükmüyor. Altı böyle yuvarlak bir kutu. Arkadaşlar burada büyük bir ihtimal aksesuarları var. Bakalım. Burada yine aynı kağıt parçasına sarılmış.
Arkadaşlar çok güzel. Birazcık incik boncuk olduğu için buraya döktüm. Arkadaşlar gözlüğü böyle, arkası böyle minik camlı bir gözlük. Bunu buraya koyalım. Bir çanta çok güzel. Bu açılıyor mu? Heh, açılıyormuş arkadaşlar, bakın. Böyle şurada kapanma şeyi var. Böyle bir güzel saplı çanta. Arkadaşlar küpeleri çok güzel. Birinde böyle anahtar var. Altın halka. Birinde de anahtar yok. Böyle altın halka şeklinde. Ve çok güzel bir bileziği var. Böyle beyaz çevresi var. Burasında da böyle altın bir bileklik yine. Şimdi kıyafetlere bakalım. Burada böyle kareli bir şey var. Beyaz siyah bir örtü gibi bir şey. Bakalım. Aa, arkadaşlar burada ceketi var. Kırmızı askıda bir ceket. Güzel kareli, kırmızı, siyah ve beyaz tonlarıyla güzel bir ceket. Fermuarı bile düşmüşler. Ama şurayı da cırt cırtlı yapsalardı güzel olabilirdi. Askısı da böyle. Arkası da böyle. Burada da LOL IMG yazıyor. Fazla gözükmüyor. Ceketini şöyle koyayım. Askısını da buraya. Şimdi böyle güzel yazılar yazıyor. Ve kalpler var. Sprey boyayla yazılmış. Burada ise pantolonu var arkadaşlar. Çok güzel. Burada asker forması gibi şekillerden uyarlanmış. Burada kırmızı bir çizgi var. Böyle buralar lastikli. Gerçekten dediğim gibi kemer şeymiş. Süs değilmiş. Açılıp kapanıyor. Hemen çıkartalım. Böyle bir pantolon. Arkası da böyle. Askısı da yine OMG yazıyor. Böyle siyah. Çok güzel bir pantolon. Şimdi size bebeği göstereceğim arkadaşlar. Bu arada bunun evini göstermedim. Burada ampuller var yandı. Böyle sandalyeler. Burada da bir sürü posterler var. Burada gerçek bir ayna var arkadaşlar. Gerçek gösteriyor büyük bir ihtimal. Durun, bir şey düştü içinden, bir dert gibi bir şey. Ve karşınızda bebek.
Çok güzel. Bakın arkadaşlar, bir göbeği açık body'si var. Kolu böyle dantelli dantelli. Tek tek kol. Güzel. Burası beyaz, burası siyah. Kırmızı tonlarından uyarlanmış bir üst. Ve arkadaşlar cırt cırtlı pantolon da cırt cırtlıymış. Tight gibi. Bunlar herhalde yedek kıyafeti arkadaşlar. Pantolon da böyle kareli, siyah ve kırmızı tonlarından yine uyarlanmış. Saçlarına bayıldım. Bakın arkadaşlar, ipek gibi ve masmavi. Önden de kakülleri de çok güzel ve önden de iki tutam saçları var. Arkadaşlar yüzüne bakalım. Güzel kırmızı farları var. İki tarafta da. Rujunu sevdim. Beyaz, siyah, çapraz. Güzel. Burada ise minik kırık bir kalp var arkadaşlar. Ve kolları eklemli. Bakın. Böyle bir şey. Tırnakları çok güzel. Böyle uzun uzun. Bu etten bebek arkadaşlar. Annelerimizin zamanında etten bebekler varmış. Onun gibi. Ve eklemli arkadaşlar. Bakın şöyle kırılıyor. <laughs> Kırılıyor. Bir tık daha kırılıyor. Böyle bir bebek. Şimdi arkadaşlar kutusunu şimdi inceleyelim. Burada gerçek bir ayna varmış gerçekten. Bakın kendinizi görüyorsunuz. Burada ayakkabı kutuları, burada askılık, güzel aşağıya bakan bir kutu. Arkadaşlar bunlar çıkıyor. Burada da yine kardeşi var. Burası büyük bir ihtimal giyinme kabini. Burada ampuller var mavi. Burada posterler var. Ayakkabı, kırık kalp, böyle kardeşinin resmi. Bakın görünüyor mu bilmiyorum. Burada ise bir sandalye var. Müzik posterleri ve şiirle ilgili bir poster. Arkası ise böyle leopar desenli. Üstü de leopar desenli. Altı düz bir renk. Şimdi arkadaşlar kemerli olduğu için pantolonu büyük bir ihtimal zor giydireceğiz. Ama yine de güzel olacak arkadaşlar. Çıkartalım. Arkadaşlar bunun birazcık bacakları çok kalın böyle. <laughs> Şimdi pantolonunu giydirelim. Kemerini daha önceden açmıştım. Kıyafetlerin hepsi cırt cırtlı bu arada. Ayakkabılar hariç. Giydiriyorum arkadaşlar. Buradan ayakları birazcık zor geçiyor. Geçirdim. Şimdi öbür ayağını.
Ve arkadaşlar çok zor geçiliyor. Ama tarzına bayıldım. Hip hop tarzı güzel. Rapçi bir kız. Arkadaşlar hala geçiremedim. Tamam arkadaşlar, geçirdim. Şimdi ne oldu öyle? Bir şey yok. Giyelim. Arkadaşlar gerçekten çok zor giyiyormuş. Ben hemen kemerini takayım. Arkadaşlar alamadım. Ve taktım. Tamam. Böyle güzel kemerli güzel bir bebek. Şimdi arkadaşlar ceketi ve gözlüğü düşmüş. Bir dakika. Tamam. Burada birkaç tane kitapçık var. Onlara bakalım. Fashion B.B. What's Your Star Sign yazıyor. Bakın böyle arkası da böyle kırmızı. Bakın arkadaşlar etiketi bile düşünmüşler. Açıyorum. Capricorn yazıyor. Capricorn İngilizce'de Başak Burcu demek. Burada görseli var. Arkadaşlar burada What's Your Star Sign yazıyor ya. Burada şarkısı var. The city lights are ailing. Today is the day to try something drink yazıyor. Burada da OMG LOL yazıyor. Böyle güzel bir kitapçık. Burada da kullanım kılavuzu gibi bir şey var. Açalım. Arkadaşlar burasına bakalım. Burada böyle sopa gibi ve böyle bir şey çıktı. Herhalde onunla alakalı. Aa, bunlar altında galiba sandalye ve tutma şey yapılıyor. Yapmaya çalışacağım bakarak. Şuraya koyayım. Tamam. Ha, bu arada arkadaşlar bakın burada da serinin bebekleri var. Bakın. Bu DJ, bu tatlı bir okul öğrencisi. Benimki de hip hop tarzı bir şey, bir kız. Şimdi bakalım. Bu çabuk burada. Bir de bu böyle kalın. Bir de arkadaşlar bunun altında evet. Bu burada. Bir de böyle bir şey var. Onu da aldım. Galiba bunu buraya sokuyorsun. Ha arkadaşlar bakın bir tarafı böyle kalın, bir tarafı ince. Burayı da öyle tasarlamışlar.
Evet. Heh, bu tarafı doğru. Şimdi burada delikler var. Burada da geçirilebilecek şekilde. Bu çok kolay geçti. Bebeğimizi oturtalım. Bakın. Tadam, çok güzel. Şimdi bir de tutma şeklinde var. Böyle bir şey. Bu soktum ama aşağıya inmiyor. Heh, indi ama çok zor. Arkadaşlar fazla aşağı indirmeyelim çünkü bacaklarına bu sefer gelir. Saçlarından takamıyorum. Evet arkadaşlar birine geçirdim ama bu sefer sopa çıktı. Hı. Tamam, böyle bir güzel. Güzel bir şey. Ama ben sandalye kısmını daha çok sevdim. Şimdi ceketini giydirelim. Elini böyle düzeltelim. Hemen elini geçirelim. Arkadaşlar tırnakları birazcık uzun. O yüzden birazcık şeyler, ceketi ve kıyafetleri zor giyiyor. Tişörtü yani tişörtünü ben hiç çıkartmamayı düşünüyorum. Çünkü bu kolu dantel ya arkadaşlar. İşte o yüzden tırnakları takılabilir. O yüzden giydirmek çok zor olur. Şimdi tişörtü şurada kaldı. Neyse arkadaşlar. Böyle güzel bir bebek oldu. Bakın. Tana. Arkadaşlar yine gözlük düştü. Çok düşüyor. Şimdi ayakkabılarını giydirelim. Böyle güzel ilk olarak beyaz çiftini giyiyoruz. Böyle durdu. Böyle durdu arkadaşlar. Şimdi öbür tekini giyelim. Tamam, böyle güzel bir tarz. Çok tarz oldu arkadaşlar. Kemerin arkasında da pantolonun arkasında cırt cırt var. Onu taktım. Çok güzel oldu. Şimdi arkadaşlar çantası ve küpelerini takalım. Saçları çok dağılıyor. Ben arkadaşlar bugün bir tane daha video çekmek düşünüyorum ve burada da oyun oynatacağız. LOL bebeğimle oyun oynayacağım. Arkadaşlar bakın küpesi böyle güzel, hoş durdu. Öbür tekini takalım. Birinde anahtar olup öbüründe olmaması değişik geldi ama hoşuma da gitti, sevdim. Böyle güzel durdu arkadaşlar. Şimdi bilekliği takalım. Bu koluna takalım. Ha, bilekliğini bu arada bakın böyle.
Bu cırt cırtlı değil. Bu plastik şuradan da böyle birleşik yapmamışlar. Böyle açılabiliyor. Şimdi onu takalım. Taktık arkadaşlar. Fazla yani göze çarpmıyor ama güzel. Şimdi gözlüğünü takalım. Gözlüğünü takacağım ama bebeği gösteremeyeceğim. Tamam. Bakın arkadaşlar, böyle güzel durdu. Küçük olduğunu söyledim çünkü model öyle. İçine ve bileğine de çantasını koyalım. Çok güzel oldu arkadaşlar. Ve şimdi evi ve bebeği göstereceğim. Tadam! Çok güzel oldu arkadaşlar. Görüşürüz. Bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.